Bir. Acaba hangisini gıdıklasam? Bir, iki. Şimdi sıra sende. Demir ne yapıyorsun sen?
Ben de atladım.
Ah Demir uyudu. <laughs> Seni şakacı seni. Seni şakacı seni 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 seni. Seni şakacı. Seni şakacı. Ah Beren de uyumuş. Seni şakacı seni. <laughs> Sizi şakacılar sizi. Sizi gıdı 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 gıdı. Sizi gıdı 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 gıdı. Sizi biz gıdıklayayım ben. Gelin bakalım buraya gıdı gıdı gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Ay Demir düştü salıncaktan. Demir düştü.
Hava ama biraz...
Hoppa.
Arkadaşlar hava arkadaşlar hava bayağı bir yaz gibi hava.
Evet değil mi? Çok güzel hava.
Sıcak.
Biraz serin ama çok güzel.
Yani yaz akşamları gibi.
Demir gel buraya seni seni. Evet yaz akşamları gibi şu an ama çok güzel değil mi? Salıncakta sallanmak da çok güzel.
Daha da soğuk oluyor.
İnşallah. Bak gel buraya gel.
Gece.
Ay.
Bu oyun oyun.
Demir ne yapıyorsun?
Anne. Anne. Merhaba. Anne.
Heh.
Anne. Ben oyun oyna.
Oyun oynayalım. Tamam hadi gelin salıncakta oyun oynayalım. Bindim. Beren sen de bin bakalım. Evet. Beren. Ne yapıyorsunuz?
Burada sallanıyoruz anneciğim, teyzem.
Ay salıncağınız çok güzelmiş.
Teyzemgile geldi.
Evet, Beren'in teyzesi gildiyiz biz arkadaşlar. Bakın Beren salıncakta Demir'le beraber sallanıyor. Demir niye yüzünü kapatıyorsun?
Ya.
Berencim hava çok güzel değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Hava bildiğin yaz öğlenleri gibi.
Evet, bu ne Beren?
İp sallanmak için.
İ- salıncağı sallamak için değil mi o ip?
Evet.
Vay canına, çok güzel değil mi? Oradan tutuyorsunuz, çekiyorsunuz, kendi kendinizi sallamış oluyorsunuz değil mi?
Evet.
Çok rahat salıncak. Biraz önce de piknik yaptık değil mi biz burada? Çok güzel değil mi açık alan? Demir sen de yatıyorsun. Bak ya Demir'in ayağa bakın ya.
Hamburger yedik.
Hamburger yedik değil mi? Uzun bir arada sana.
Sana dokundum. Bir daha sana dokundum.
Ay bakalım bana kim dokunacak? Benim elime kim dokunacak? Ay Beren dokundu. Demir dokunabilecek mi? Ay hayır dokunamadın.
Bir daha, bir daha.
Hayır dokunamadı.
O.
Ay dokunamadı. Aa, Beren ne yaptın sen? Demir <laughs> ikiniz birden aynı anda. Ay elim acıdı. Ay.
Ya.
<laughs> Tamam. Ay, inanmıyorum size. Elimi çok acıdı.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
<laughs> Hayır, bir daha yapmayacağım size. Hadi tutun bakalım. Ay Beren çok hızlı vuruyorsun, elim acıyor.
Anne birazcık yaklaş.
Demir sen yap bakalım. Ay Demir sen de çok acıttı.
Anne ben. Anne.
<laughs> Demir otur, otur aşkım.
Ya.
Niye yatıyorsun?
Anne. Da. Sesini.
Ne yaptın?
Da.
Şaka mı?
Evet.
Hadi vur bakalım.
Oha.
Hadi vur. Ay vuramadınız. Ay vuramadınız. Hayır olmadı.
Anne çekme.
Hayır. <laughs> Hayır, elimi çekmezsem elimi kırarsınız siz.
Anne bacağım ağrıdı.
<laughs> Oh, Beren çok kötü vurdun. Demir sıra sende, sen de vur bakalım. Ay Beren kolumu kırdın.
Ya. Ya ben de.
Hayır.
Ya, ya ben de.
Sıra Demir'deymiş. Ablası bir saniye Demir de vursun. Ay <laughs> Beren, Beren kaçır, kaçırdığım halde vuruyorsun ya.
Ya ben de. Ya ben de. Ya ben de. Ya ben de.
Tamam sen vur hadi. Sen vur çabuk çabuk. Ay Demir acıttın ama ya.
Şimdi sıra bende.
Salıncakta sallanmak çok keyifli değil mi?
Şimdi sıra bende. Sıra bende, sıra bende.
Siz de mi? Ben de sallanayım, siz de beni çekin, tamam mı?
Tamam olur. Gel.
Hadi üçümüz beraber sallanalım, gelin.
Gel.
Ay Beren salla bakalım bize.
Tamam.
Hadi salla bakalım. Ay Beren çok güzelmiş ya. Demir. <laughs> Salıncakta olmak çok güzel değil mi Demir? Demir. <laughs> Aa, Beren çok güzel sallıyorsun anneciğim. Sizi çok hızlı sallıyorum çocuklar şu an. Çok hızlısınız. Of, of duvara vuruyoruz.
Allah.
Ah, ay sizi, sizi şimdi var ya uçuracağım resmen. Şimdi o, o durduramıyorum şu an, tutamıyorum. Ay çok hızlı, çok hızlı burası. Durduramıyorum gerçekten. <laughs> Evet, durduramıyorum.
Çıkamıyor, ay ekomiyor.
Elin değiyor mu?
Benim de.
Evet. Hadi bakalım, bu kadar yeter.
Hayır biraz daha.
Çok sallandınız, başınız döndü ama.
Bir olmaz.
Bir şey olmaz mı?
Bir şey olmaz.
Çok sallanmadınız mı?
Hadi hadi hadi.
Ama düz oturun, öyle düşeceksin Demir. Düz otur.
Ben böyleyim.
Beren gibi otur.
Ben köpek gibi.
Ne yapıyorsun Beren? O nasıl bir... Her yerini bağladın. Demir nasıl oturdun böyle oğlum?
Arkadaşlar böyle yapınca daha sıcak oluyor.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Bak ya, bu yine, bu yine, bu yine, bu yine gözlerini kapattı. Gel buraya, gel buraya, gel buraya çabuk. Bu da kapatmış.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bak ya, bak. Bak ya, bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Gel buraya. Seni, seni, gidi, seni, seni. Seni gidi, seni, seni, seni. Bak bir.